İç Mimar Şeyma Gül.
Evet, Kozan doğasıyla karnaval coşkusunu bir arada yaşıyor. Siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Çok güzel. Özellikle Nisan ayı zaten Adana'da biliyorsunuz ki çok güzel geçiyor. Eğlenceli vakit geçiriyoruz. Bucak Köyü'nün de böyle bir işletmeye sahip olması, özellikle böyle doğayla iç içe bir yerde gerçekten çok hoş vakitler tecrübe etmemizi sunuyor bize.
Evet.
Harika. Benim polene biraz alerjim var ama gerçekten çok güzel kokuyor.
Efendim.
Merhaba, ben Fatih Çakıcı. Bu bayram vesilesiyle Aydın'dan geldik bu taraflara. Portakal Çiçeği Karnavalı'na denk gelmemiz de güzel oldu. Dün Adana'daydık. Bugün buraya geldik. Bucak köyünü sürekli methediyorlardı. Pek gelme fırsatımız olmadı ama şu ana kadar gelmediğim için de pişmanım açıkçası. Çok güzel bir yermiş.
Afyon'dan Müfide Uzun. Kızımın arkadaşına misafir geldik. O gezdiriyor. Görülmesi gereken yerleri gösteriyor sağ olsun bize.
Nasıl buldunuz burayı?
Çok güzel. Bizim Afyon'da böyle yerler olmayınca böyle yerlere hasretiz.
Doğayı nasıl buldunuz?
Doğa çok güzel. Su ve yeşillik.